Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda eğer fonksiyonunu ele alacağız. Daha önceki videolarda yaptığımız örnek üzerinde göstermek istiyorum. Şimdi eğer fonksiyonu adından da anlaşılacağı gibi bir sorgu fonksiyonu. Yani eğer buradaki değer böyle ise bunu yap ya da eğer buradaki değer böyle değilse bunu yapma gibi değerdeki hücredeki değere göre başka bir hücreye yazacağımız değer ile ilgili bir sorgu fonksiyonu. Şimdi örnek yapalım. Eşittir diyorum. Eğer dedim. Parametrelere bakacak olursak birinci parametremiz mantıksal sınama. Mantıksal sınama karşılaştırmayı yapacağımız yer ve bu karşılaştırmayı yapacağımız yer doğru ise bu ikinci parametreye yazacağımız değer bu hücrenin içine yazar. Yanlış ise üçüncü parametreye yazacağımız değer bu H2 hücresinin içine yazar. Şimdi bir tane örnek yapalım. Eğer dedik, parantez açtık. Mantıksal sınamamız şu olsun. G2 hücresi 500'den küçük ise bakın noktalı virgülle ikinci bölüme geçtim. Doğru olan bölüme geliyorum. Yani bu bir mantıksal sınamadır. G2 küçüktür 500. Doğru mu? Doğru. 400 500'den küçüktür. O zaman buraya böyle şey yazacağız. 500'den küçük. Ve tırnağımı kapatıyorum. Daha önceki videolarda da anlattığımız gibi Excel'deki değerler ya metindir ya da rakamdır. Eğer metinsel bir değer giriyorsak çift tırnak arasında istediğimizi yazabiliriz. Ama rakamsal bir değer giriyorsak çift tırnakları kullanmayız. Sadece rakamları kullanırız. Çift tırnak olmadan direkt rakamları yazabiliriz. Evet, şimdi doğru olan değeri yazdım. Şimdi yanlış olan değeri yazacağım. Noktalı virgül dedim. 500'den büyük dedim. Bu da yanlış dedim ve kapattım. Bakın birinci parametremiz mantıksal bir sınama. Yani G2 500'den küçüktür. Doğru mu? Doğruysa bunu yazacaksın. İkinci parametreyi. Yanlış ise bunu yazacaksın. 500'den büyüğü yazacaksın. Enter dedim.
Bir uyarı belki. Şurada çift tırnağı unutmuşuz yazmayı. Excel'de düzelteyim mi diye soruyor. Evet, düzeltiyorum. Bakın oraya çift tırnağı koydu. Bakın Enter'a bastığım zaman 500'den küçük diye bir değer geldi. Yani buradaki sınama doğru. 440 500'den küçük. Şimdi bunu aşağı doğru vurduğum zaman bakın değerleri görüyorsunuz. 800 500'den büyük. 4900 500'den büyük gibi. Evet. Eğeri. Yalnız biz burada şimdi şöyle bir hata yaptık. Eğer değer 500 ise ne yapacak? Örneğin şu 660'ı 500 yapıyorum. Bakın 500 yaptığım zaman aslında 500 500'e eşit. Ama biz bu sınamamızın içinde eşitliği koymadık. O yüzden sadece buradaki değerin küçük olup olmadığına bakıyor. G5 500'den küçük mü? Hayır, eşit. O zaman bu yanlış diyor ve 500'den büyük olan, yanlış olan değer geliyor. O zaman biz bunu şöyle düzeltebiliriz. G2 küçük veya eşitse diyebiliriz. Şu şekilde. Böyle enterlarız ama o zaman da şuraya 500'den küçük veya eşit diye düzeltirsek doğru alanımızı. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 500'de de 500'den küçük veya eşit dedi. Yani demin büyük yazıyordu. Burada yanlış olan değer vardı. Şimdi doğru olan değer gelmiş oldu. Eğeri bu şekilde kullanabiliriz sayısal işlemlerde. Şimdi eğeri metinsel işlemlerde nasıl kullanırız bakalım. Eğer ürün bölümü eşit ise kaleme, bu bir kalemdir. Değilse bu kalem değildir. Bakın gördüğünüz gibi kitap bölümünde kalem değildir dedi. Çantada kalem değildir dedi. Bakın kalemde bu bir kalemdir dedi. Eğeri bu şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi bir üçüncü veri tipinde deneyelim. Eğer tarih küçükse Küçükse 14 Nisan 2016 diyelim. Tam Mayıs diyelim. Yarısından görmüş oluruz. Kapattım. Küçük tarih diyelim. Değilse büyük tarih diyelim. Buraya bu değerleri yazsın. Evet. Gördüğünüz gibi hepsine küçük tarih yazdı. Bunu neden yaptı? Çünkü biz A2'deki tarih veri tipini bir metinle karşılaştırdık. Haliyle dolayısıyla burada hepsi yanlış geldi. Peki bunu nasıl düzeltebiliriz? Karşılaştırdığımız alan bir tarih alanı ama biz içine bir metin yazıyoruz. O zaman şöyle tarihsayısı diye bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyon metin, bakın içinde de dediği gibi metin olan girilen şeyleri tarih sayısına çeviriyor. Şimdi bakın, şimdi vuruyoruz. Bakın burada büyük tarih dedi, gördünüz mü? Hangi tarihle karşılaştırmıştık? Yani şuradaki şurayı biraz daha açıklayayım size. Elimde şöyle bir metin tarih var. Tarihsayısı fonksiyonu ile bu metin tarihi bir tarih sayısı, tarih değerine çeviriyorum. A2 hücresi zaten tarih olduğu için iki tane tarih alanını karşılaştırıyor şu anda. Karşılaştırıp sonuca göre doğruysa küçük tarih, yanlışsa büyük tarih değerini getiriyor. Bunu da ek bilgi olarak tarihsel alanlar için geçmek istedim. Bakın büyük tarih bölümünde 14 Mayıs'tan büyük mü? 23 Mayıs. Evet, 14 Mayıs'tan büyük. Büyük tarih. Bakın aşağıda küçük tarihlerimiz var. 2 Ocak diye geçiyormuş. Tarihsel karşılaştırmalarda da böyle bir örnek yapabiliriz. Şimdi başka bir örnekle devam edelim. Şimdiki eğer yapımızda birden fazla mantıksal sınamanın nasıl olduğunu göreceğiz. Şimdiki örneğimizde Tutar alanındaki bölümün 500'den küçük olması değil, 500 ile 700 arasında olmasını sağlayacağız. Bunun için iki tane mantıksal sınamamız gerekiyor. Bir tanesi 500'den büyük olacak, 500'e eşit veya büyük olacak. İkinci sınama da 700'den küçük olacak şeklinde ikisini bir arada gösterebileceğimiz, iki mantıksal sınamayı da zorunlu kılabileceğimiz bir fonksiyonumuz var. Bunun adı ve fonksiyonu. Şöyle bir örnek yapalım. Eğer, bakın mantıksal sınamaya diyorum ki ve fonksiyonunu açıyorum içinde. Bakın ve fonksiyonu da içinde mantıksal parametreler diye geçiyor. Birinci parametrem diyorum ki G2 büyük ve eşit olsun 500'den. Noktalı virgülle ikincisine geçiyorum. Yine G2 bu sefer küçük ve eşit olsun 700'den. Yine parametre devam edebilirim. Mantıksal 3, 4 diye bu gidebilir. Ama bana şu an iki tanesi yetiyor. Parantezi kapattığım zaman ve fonksiyonunu tamamlamış oluyorum. Yani buradan dönecek değer bu 440 500'den büyük ve eşitse ve 700'den küçük ve eşitse o zaman doğru bir değer dönecek buradan. Yani iki sınamanın da doğruluğuyla doğru gelecek. Bunlardan bir tanesi yanlış olursa yanlış kabul ediyoruz. Noktalı virgül diyorum ki bu 500-700 aralığında diye bir yazı yazsın. Eğer yanlışsa aralık dışında diye bir yazı yazsın. Parantezi kapattım. Enter'a bastım. Bakın 440 aralık dışında bir değer. 500 ve 700 arasında değil. Şimdi aşağı doğru vuralım. Bakın 500, 500-700 aralığında yazdı. Bakın burada 700 değeri var. 570 var. Yine bir 500 değeri var. Aşağıda 680 var. Gördüğünüz gibi ve fonksiyonu bu şekilde çalışıyor. Bir de mantıksal sınamalarla ilgili bir fonksiyonumuz daha var. Bunun ismi de yada diye geçiyor. Yada isminden de anlaşıldığı gibi aynı ve fonksiyonu gibi içine mantıksal değerler yazıyoruz. Ama yada'nın farkı içindeki mantıksal değerlerden herhangi bir tanesi doğruysa tamamını doğru kabul ediyoruz. V'de ise öyle değildi. İçinden bir tanesi bile yanlışsa komple yanlış kabul ediyorduk. Şimdi buna bir örnek yapalım. Eğer Bakın yada diyorum. Parantezi açtım. Şu kalem ürünü için diyorum ki D2 eşitse kaleme yada, bakın ikinci bölüme geçtim. Yine D2 eşitse çantaya. Parantezimi kapattım. Mantıksal değerim tamamlandı. Eğer bunlardan biri ise kalem ya da çantaysa kalem ya da çanta ürünü. Değilse istediğimiz ürün değil. Ürün değil yazsın. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi bakın bu kalem ya da çanta ürünü dedi. Kalem kitapta istediğimiz ürün değildi. Çantada yine çanta. Bakın defterde farklı. Kalem, kitap, çanta. Gördüğünüz gibi kalem ya da çantaysa doğru değer geliyor. İkisinden biri değilse, kitapsa mesela yanlış değer geliyor. Bu şekilde de ya da ya da bir örnek verdik. Şimdi bir de iç içe eğer sorguları yapabiliyoruz. Bu da artık biraz daha ileri seviyede oluyor. Bakalım inşallah basitçe anlatmaya çalışacağım onu da. Şunları silelim. Şöyle bir şey yapalım. Eğer aslında veya ile fonksiyonuyla bunu yapabiliriz ama ben sadece bu yöntemi de göstermek için böyle bir örnek yapacağım. Eğer dedim D2 eşitse kaleme, doğruysa kalem yazıyorum. Değilse bir eğer daha kullanacağım şimdi. Eğer diyorum. Yine D2 ürününü seçiyorum. Eşitse çantaya. Bakın birinci eğerimin değilse bölümüne bir eğer daha açtım. İkinci eğeri açtım. Bu ikinci eğerde kendi doğru ve yanlışı var. Buna da diyorum ki çanta Bu sefer ikinci eğerimin yanlışına diyorum ki istediğimiz ürün değil. İkinci eğerin parantezini kapattım. Birinci eğerin parantezini kapattım. Şimdi enter'ladım. O bir düzeltme yaptı. Şimdi bakın aşağı doğru vuruyorum. Bakın kalemse, bakın birinci yerdeki kalem doğru dedi. Kalem değeri geldi. İkincisinde baktı kalem mi? Değil. Değil'e bir atladı. Bir eğer daha var. Çanta mı? Bu da değil. O zaman istediğimiz ürün değil. Bakın üçüncü bölümde ne oldu? D4 kalem mi? Değil. O zaman eğer'e atladı. Peki çanta mı? Evet, çanta doğru değeri verdi. Bunun işte ya da'dan fonksiyondan farkı, az önce ya da ile de yapabiliriz demiştim ama orada şöyle bir hata var. Ya da da iki mantıksal değerin de herhangi biri tutuyorsa doğru değeri veriyor. Ama biz burada daha spesifik bir değer vermek için, yani kalemle çantayı da ayırabilmek için bu şekilde iç içe eğerler kullanabiliyoruz. Yani biz şurada ikinci eğerin de yanlış bölümüne üçüncü eğeri girebilirdik. Excel sanırım 10 tane eğere kadar bunu destekliyor. İç içe eğerleri destekliyor. Tabi size ondan fazlası lazım olursa ben orada şöyle bir yöntem yapıyorum. 10 tane iç içe yapabilirim. 11.'den yan hücreye yapabiliyorum. Yan hücreye de bir 10 tane yapabiliyorum. Yan hücreyle solundaki hücreyi kontrol ederek istediğiniz kadar iç içe hücreyle gidebiliyorsunuz ama tabii siz herhalde o aşamalarda kullanmayabilirsiniz. Tarihlere de örnek vermiştik. Yine eğerle yapılacak örnekler daha fazla var ama bir örnek daha vereyim. Matematiksel bir örnek verelim. Şöyle bir şey yapalım. Eğer buradaki değer 500'den küçük eşitse bu değeri 10 ile çarp. Değilse bu değeri, ya da bakın o değer demeyelim de G2 olmasın. Fiyatı mesela 10 ile çarpalım. Değilse de fiyatı 100 ile çarpalım. Yani buradaki amacımız mantıksal, matematiksel bir işleme örnek vermek. Tabii burayı tarih olarak algıladı. Hemen şurayı ara diyelim.
Evet. Şimdi bakıyoruz. 500'den küçük mü? Evet. O zaman F2'dekini 10 ile çarp demişiz. 50. 500'den küçük mü? Hayır değil. O zaman F3'tekini 100 ile çarp demişiz. 20'yi de 100 ile çarpınca 2000 yapıyor. Yani eğeri bu şekilde aritmatiksel işlemlerde de, yani işte buradaki değer şundan şöyleyse şu hesaplamayı yap ama böyleyse bu hesaplamayı yap gibi formülasyonlarda kurulabiliyor. Şimdi hızlı bir şekilde LibreOffice tarafındaki örneklere de bakalım. LibreOffice'e geçelim. Yine oradaki örneğimize bakalım. Excel'deki kullanımın aşağı yukarı aynısı. Bakın burada da eğer parantezi açtıktan sonra G2'ye küçük veya eşit 500 diyorum. Noktalı virgül 500'e 500'den küçük veya eşit diyorum. Tırnağı kapattım. 500'den büyük diyorum yanlışsa. Enterladığımızda bakın sonuç aynı. Burada da yine ve ve ya da fonksiyonları var. Eğer parantez açtım ve diyeyim 440 büyük eşit 500'den noktalı virgül yine büyük pardon küçük eşit 700'den diyelim. Parantezi kapattım. Ve fonksiyonum tamam. Doğruysa 500-700 aralığında yazsın. Yanlışsa da aralık dışında desin. Kapatalım. Gördüğünüz gibi LibreOffice tarafında da ve ve yada fonksiyonları bulunmakta. Yada yada örnek verelim. Şurayı biraz daha açalım şöyle. Eğer pardon yada burası eşitse 500 ya da burası eşitse 700, 500 ya da 700 ise Desin ki 500 veya 700 değilse aralık dışında desin. Artık aralık olmuyor. Yanlış desin var. Yanlış yazsın oraya. Evet, bakalım. 500 veya 700, bakın. 700. Şurada da 500'ümüz var. Veya fonksiyonumuz da LibreOffice'te aynı çalışıyor. Burada da yine iç içe eğer kullanabiliyoruz. Ve yada fonksiyonları çalışıyor. Yine matematiksel işlemlerimizi LibreOffice'te de yapabiliyoruz. Yani şöyle diyelim ki eğer burası küçük ya da eşitse 500'e fiyatı 10 ile çarp, değilse 100 ile çarp. Hatta 1000 ile çarp diyelim. Evet, 10 ile çarptı 50. Bakın 800 500'den büyük olduğu için 20'yi 1000 ile çarptı, 20.000 yaptı. 4900 de aynı. Bakın 250'de ise küçük olduğu için 50 ile çarptı 5'i, 10 ile çarptı 50 etti. LibreOffice tarafında da aynı fonksiyonlar kullanılıyor. Yine burada da bir tarih örneği, metin örneği denemedik. Eğer burası eşitse İstanbul büyük büyük İstanbul diyelim. Böyle yazsın. Değilse güzel bir şehir yazsın. Evet, bakıyoruz. İstanbullarda doğru cevap. Diğer şehirlerde de güzel bir şehir yazıyor. Metinsel işlemlerde de kullanım aynı. Tarihsayısı 20 Mart 2016 dedim. Büyükse tarihten o zaman diyelim ki küçük tarih, değilse büyük tarih. Evet. Bakın şurada 20 Mart ve Nisan farkını görebiliyoruz. Küçük tarih ve büyük tarih olarak. Gördüğünüz gibi bu işlemler LibreOffice tarafında da aynı. Excel'de de aynı. Eğer fonksiyonu bayağı kullanışlı bir fonksiyon. Kullandığınız rapora, tabloya göre de değerleri sorgulayarak yepyeni hesaplamalarla yeni değerler ekleyebileceğiniz güzel bir fonksiyon. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.